Asya Şampiyonlar Ligi'nde El Wahda El Ittihad'la karşı karşıya. Bergwijn mükemmel bir gol. 21. dakikada Fabinho'nun asisti, Bergwijn'ın uzak mesafeli şutu öne geçiyor Al Ittihad. 34. dakikadayız. Burada çok sert bir müdahale. VAR devreye giriyor. Pozisyon kontrol edildi. Şanketi kırmızı kart. Al Ittihad 10 kişi. İkinci yarıdan görüntüler. Sağ kanattan gelişen atak. El Wahda etkili geldi. Pas Korea, skora denge geldi. 1-1. İşte pozisyon, offside yok. Korea net bir vuruş. 90+2. El Wahda hücumda. Bir orta, Kribin kafa vuruşu, ilginç bir pozisyon. Önce direk, ardından Rajkovic tehlikeyi uzaklaştırıyor. 90+8. Bu kez sağ kanattan geliyor El Wahda. Orta geldi. Kribin kaleci çıkardı top ağlarda. Pimenta son saniyede takımına galibiyeti getiriyor. El Wahda 2, Al Ittihad 1.